Sevgili dostlar merhabalar. Yine nefes nefeseyim. Kusura bakmayın. Eh, evet, azotlu gübre bu bahçemize yol vardı, araç çamurludur diye girmedik.
Gübre de taşıyorum.
Yolda geçerken Hacı Hasan amcamızı gördük. Şu an çok mübarek bir mesleği ifa ediyor. Hasan amca, şu an ne yapıyorsun burada?
Ben burada e, Kabe kurması açıyorum. Ham kurmaya eğitim yani eğitmem için.
Hurma mı bu?
Kurma hurma.
Hurma. Ee, yine hurma mı olacak yoksa başka?
Aç, yine kurma olacak. Kurma ama büyük olacak böyle.
Anladım.
Eskiden küçük olurdu, şimdi büyük olacak.
Şimdi bunun vakit, vakti mi geçti mi tam mı böyle?
Tam e, son zamanlar yani. Bundan sonra öbür hafta aşılanmazsa. Yaprak aşısı.
Öbür hafta aşılanmaz. Çok güzel.
Son, son.
Şu an peki bu yaptığın aşı ne aşısı?
Bu aşı kalem aşısı derler buna. Yani kalem yarma kalem.
Kalem yarma. Evet, ben biraz yakından çekeceğim.
Yarma kalem.
Sen işlemi biraz yapmışsın.
Oldu. Ya yaptım.
Evet, yarmışsın.
Yardım ben onu çek öyle kadar.
Buradaki önemli olan nokta ne? Bu aşının tutması için ne gerekiyor?
Tutmak için bunun dışını ben e, bantla sarıyorum hava almaması için.
Bantla. Peki toprak vesaire
Bu, bu toprağı şey için sarıyorum yani. Orada hava hiç almasın diye sarıyorum.
hiç almasın.
Ha, hiç almasın diye. Bunu zaten ben sarıyorum şimdi. Göreceksin ya. Bantla sarıyorum.
Peki tam bu deriyle temas etti mi?
Ha, etti bak, ikisi yüz yüzedir onun.
Evet, ikisi.
O iki dış e, kabuk, iki kabuk yan yanadır yani. Eş eşe gelmiştir.
Evet, çok güzel. Şimdi iki tane mi açtı? İki kanat mı yap?
Ben iki tane açmamın şeyi şu. Burada yara kalmasın diye. İki yarayı bir kavuştursun diye açıyorum.
Hmm.
İleride bunu bir de kesebiliriz mesela. Alabiliriz.
Anladım.
Bittiği zaman.
Şimdi sen yardığın için diğer tarafta da e, evet.
Burada boşluk kalıyor bak şu. Şunu yarayı kapamamız için bunu yapıyorum.
Anladım Hasan amca.
Yani bu çok önemli yani. Yarayı kapatmak çok önemli.
Anladım. Sen devam et, ben çekeyim hem.
Hem de sen şey yap. Oldu mu yani? Torunlar benden çok çok selam söyle.
Maşallah. Yaş kaç sizin? on sekiz mi? on dokuz mu?
on dokuz olan var. <laughs>
on dokuz.
Yaş yetmiş sekiz.
Maşallah sana. Şimdi senin bu yaptığın e, meyveyle kurtlar, kuşlar, yoldan geçenler, herkes faydalanacak.
Evet tatlım.
İnşallah sevabı sana dönecek.
Evet, biz onun inşallah, inşallah biz onun için yapıyoruz zaten. Sevabı bize dönsün diye yapıyoruz. Biz de insan, sen de ne, neysen ben de oyum yani. Benim öbür komşum neyse sen de olsun yani. Bizim hiç değişmiyor yani. Bizim için değişmiyor yani. Bütün din kardeşlerim aynı, aynı görüyoruz, aynı seviyoruz. Sevgimiz aynı.
Bunu şimdi e, Hasan amca başka bir ağacın dalından mı aldın bu kalemi?
Bu kalem açlığın dalından aldım yani.
Ağaçlı olan, yani meyve veren bir e, meyve veren ağaçtan alıyorsun.
Me- meyve veren ağaçtan aldım.
Bu tükürük ilaç mı oluyor oraya? <laughs> Evet.
<laughs> İlacı.
Bir saniye ben durdurup arkadan çekeyim. Maşallah bu yaşında elinden her iş geliyor
Biraz böyle kısa bunu biraz uzun oldu.
sana. Ben de yirmi altı azot atıyorum şimdi de. Ee, bir de Mayıs sonunda atacağım yine bunu. Bu avluya şey attım ama çotanak attım yirmi gün önce. Onu gömdüm. Evet, bu arada diğer abimizle gübre, gübre konusunu konuşuyoruz. Şimdi bu işlem bitti mi?
Bu yüzden biteceksin ya işte.
Şimdi onu bantla saracaksınız.
Evet, evet. Hava almasın diye.
Hava almasını. Bu bant her, özel bir bant mı, elektrik bantı mı?
Elektrik bantı.
Hmm. Bunun daha iyi özel bantları var.
Aslında var yani işte, gidemiyorsun, alamıyorsun, bilemiyorsun.
Heh. Evet.
Nereden alacağını bilmiyorsun.
İnşallah bunun tuttuğunu da görüp çekeriz.
İnşallah. İnşallah Allah'ın izniyle.
Sonra da toprakla her tarafını kapatıyorsun herhalde o üst kısmını.
Kapatayım ha. Toprakla bunun üstünü kapatacağım.
Hem soğuğa karşı.
Hem önlem var, alayım hem de hava almayacak. Şimdi ben geçen gün bir komşum açtı. Bunu yarmış, öyle yarı yine bu bantla sarmış, çamur sürdü. Olmaz dedim kardeşim. Yaptığın şeyi güzel yap.
Bunu ne zaman alacaksın peki Hasan amca bu bantı?
Bu bantı Ağustos ayı bulacak.
Ağustos'tan sonra gelip bakacaksın, ona göre alacaksın.
Ha, bittiği zaman Ağustos ayından sonra alacağız bunu. Bu neden o günah olduğu için yapılıyor.
Evet.
Bu da herek ama onun cinsi ayrı.
Bu arada Hasan Hacı amcamız bize hangi ağaçların hangisiyle aşılandığından bahsetti. Şimdi direkt çamurlayacak mısın?
Tamam canım.
Ondan sonra işlemi bitiyor.
Bitiyor evet. İşte bitecek inşallah. Allah'a şükürler olsun. Bize bunu nasip etti. Nasip etti. Allah'ıma kadar şükretsem azdır.
Bu çamur özel bir çamur mu yoksa?
Hayır hayır. Cilim çamur diyoruz yani cilim çamur.
Evet.
O.
İşte.
Refai abi sen de biliyor musun aş işini? İyi maşallah ya. Ben bir ara geleyim de size çırak olayım.
İnşallah bekleriz. Seni şeye de öğreteyim ben. Şimdi Mayıs ayından sonra açılıyor ya yaprak işi.
Evet.
Bunu da öğretirim sana ama.
Mayıs ayında geleceğim buraya.
İnşallah. Ben bu sene buradayım, gitmiyorum.
Samsun'da o. Ben bugün geldim.
Bu da öğretmen.
Evet Hasan amca.
Hasan amca dedi, sana çekeyim dedi.
<laughs> Maşallah. Şimdi şeyi koydun, e, çamuru da sarıyorsun yine naylon kağıtla.
Naylonla beraber sarıyorum. Ya dolu ya naylon dolu.
Anladım.
Yani fark etmiyor.
Bu işlemden sonra yapacağım başka bir işlem yok.
Yok. Bunu Allah'a emanet ediyorum.
Sadece e, ne zaman alacağız bu, bu naylonu vesaire?
Naylonu yoksa Ağustos ayının sonuna doğru.
Ağustos ayının sonuna doğru. Peki mesela
Almasa dursa olur yani. Seneye kadar durabilir yani. Ama alırsa hava alır, anladın mı?
bir, bir hava almazsa sıkıntı olmaz mı ileride?
Yok.
Olur.
Hava alacak. Hava almadan olmaz.
Hı,
Bu bittikten sonra hava alacak yavrum.
anladım. Peki mesela e, peki seneye bu aylarda e, bir sonraki sene ikinci sene meyveye geçiyor mu?
Seneye geçmez öbür sene geçer.
Geçer.
İki sene daha geçer. İkinci Mart'ta geçer. Hasan amcam bu sene de ta evde de e, gırnak bırakmamış da en sonunda da şey kalmıştı. <laughs>
İyi Hasan amcacığım, videoyu burada kapatıyorum. Var mı bize e, izleyenlere diyeceğin?
Ben benim canım e, şey onlara söyle işte Hacı Hasan dersin. Ya Okçuluğun Deren Vadisi'nden dersin.
Evet.
Bu am, amcamız dersin burada değilmiş, İstanbul'daymış ama bu sene İstanbul'a gitmemiş de.
Bu sene korona sana yaradı yani.
Hasta.
Buralara yaradı.
Ama, ama e, abimlere yaradı işte.
<laughs> İyi Hasan amcacığım, sana kolay gelsin.
Hadi ben seni yanaklarını öptüm. Çok teşekkür ettim.